İşe yaramayan beş başarı tekniği. Gerçekten bu beş şeyi deneyin, göreceksiniz işe yaramayacak diyor. Kim söylüyor? Başarının D N A'sı kitabının yazarı söylüyor. Ben de sizler için not çıkardım bunları tek tek ve bir kısmını ben de söylüyordum. Bunları yaparsanız başarılı olursunuz. Yazar diyor ki olmazsınız. Neymiş bunlar? Bir, hedef belirleme. Allah Allah. Evet, hedef belirlerseniz başarılı olursunuz diyorlar ya. Biz de söylüyoruz bunu. Diyor ki yazar, araştırmalar şunu gösteriyor. Hedef listesine yazdığınız on şeyin sekizi gerçekleşmiyor. Bakın şöyle etrafınıza, herkesin gerçekleştiremediği, bazılarının hiç başlamadığı hedefleri var. O zaman bunlar hedef belirlediler. O zaman niye başarılı olamadılar? Ve diyor ki yazar, hedeflerin yazılması demek gerçekleştirileceği anlamına gelmez. Hatta hedef listesine yazmadığı halde hedeflerini gerçekleştirmiş, başarılı olmuş insanlar yok mu? Var. Doğru mu söylüyor? Kısmen doğru söylüyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? İki, motivasyon konuşmaları. Eğlendirici, gaza getirici, aydınlatıcı olsa bile çoğu motivasyon konuşması insanı harekete geçirmez. İnsanlarda değişim oluşturmaz. Bir motivasyon konuşmasını dinledikten sonra insanlar ne kadar süre motive olur? Bununla ilgili yapılan çalışmalar var. En fazla iki gün. İki gün sonra o konuşmanın bütün sihri ve etkisi gidiyormuş. Açıkçası bu konuşmalar insanı o anda motive edebilir. Çok güzel öyküler insanın ufkunu açabilir. İnsana ilham verebilir. Ama bunun kalıcılığı uzun süre olmaz. Ve diyor ki yazar, o anda ben motive olmuşum, gaza gelmişim, ilham almışım, evime geliyorum, rahatlıyorum, eski moduma giriyorum ve bütün o konuşmaların tesirinden sıyrılıp aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum. Öyle mi acaba? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Üç. Kişisel gelişim kitapları, kaset ve seminerler. Pek çok insanın kütüphanesinde yüzlerce kişisel gelişim kitabı vardır. Çoğunu okumuştur, altını çizmiştir. Atölye çalışmalarına katılmıştır. E ne oldu? Çok güzel şeyler öğrendi, ufku açıldı ama onu harekete geçirebildi mi? Geçiremedi. Ve oradaki çalışmalarla beraber öğrendiği her şeyi iki gün içinde insanların çoğu unutur. O orada kalır ve aynı hayatları devam eder. Doğru mu değil mi? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Ben katıldım, hayatım değişti, anlatılanları uyguladım diyenler var mı aranızda? Bu konuda yorumlarınızı yazın.
dört. Onaylama, görselleştirme ve bilinçli alınmayan mesajlar. Bunlar da işe yaramaz. Şimdi şöyle bir şey var. Olumlu ifadeleri gece gündüz söylersen, sürekli söylersen, devamlı tekrarlarsan bunlar gerçeğe dönüşür. Yazar diyor ki dönüşmez. Mutlu bir evliliğim var. Tekrarlıyorsun her gün. Mutlu bir evliliğim var. Ben yetmiş kiloyum. Borcum yok. Bunları sürekli tekrarla tekrarla. Ama bakıyorsun evliliğimde mutlu değilim. Ben yetmiş kilo değilim. Keşke olsaydım. Borcum çok fazla var. Altından ben zor kalkarım bunun. Şimdi söyledim diye bütün bunlar düzeldi mi? Düzelmez diyor yazar. Diyor ki yazar, başarı öğreticileri geliyor ve size şunu söylüyor. Bilinçaltı gerçekle doğruyu ayırt edemez. Onun için bilinçaltınıza yalan söyleyin ve kandırın onu. Diyor ki yazar, bilinçaltının gerçekle yalanı ayırt edip etmediğini bilmiyorum. Ama bilinç gerçekle yalanı çok iyi ayırt ediyor. Onun için gerçek olmayan şeyleri söyleyerek, tekrar ederek gerçekleşmesini sağlamak zor diyor yazar. Ayrıca diyor ki yazar, yaşamımda belli bir süre gerçek olmasını istediğim şeyleri canlandırdım ben. Saatlerce, belli bir süre. Hiçbiri gerçek olmadı. Bu zihinsel araştırmalar insana iyi hissettirebilir ama iyi sonuçlar vermez. Ne diyorsunuz? Telkinler, olumlama cümleleri, bilinçaltı programlama adına işe yarıyor mu? Ne kadar yarıyor? Hocam ben denedim, ben de işe yarıyor diyenler var mı aranızda? Yorumlarınızı yazın. <laughs> Ama yazar şunu da söylüyor. Bunlar işe yarayabilir ama ne zaman işe yarayabilir? Gerçekten yürekten inandığınızda belki işe yarayabilir. Ama iç sesiniz bu iş olmaz, olamaz, mümkün değil diyorsa bilinçli zihniniz, bu konuda ne kadar uğraşırsanız uğraşın işe yaramaz diyor. beş. İlgi, tutku, olumluluk ve disiplinli olmak tek başına işe yaramaz. Evet diyor yazar, olumluluğa, tutkuya, disipline, bunların hepsine bizim ihtiyacımız var. Bunların önemli olduğuna ben de inanıyorum. Fakat doğru bir yöne sahip değilseniz suda çırpınırsınız. O zaman bunlar bir işe yaramaz. Başarı bunlardan gelmez diyor yazar. Bunu ne kadar arzuladığımızdan içimizden gelir. Başarı istekten kaynaklanır. Yazar diyor ki başarılı olmak için zaten içimizde biz her şeye sahibiz ama onu harekete geçiremiyoruz. Neden? Gerçekten ne istediğinizi, kalbinizi nereye yönelteceğinizi bilmemenizden kaynaklanıyor. Ve yazar diyor ki eğer başarılı olmak istiyorsak temel isteğimizin ne olduğunu bulmalıyız. Daha sonra da onu bilinçle ve inançla takip etmeliyiz.
Yoksa bu beş metot tek başına ne kadar uğraşırsanız uğraşın işe yaramaz. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sizler de yazara katılıyor musunuz? Bu beş yöntemden hocam ben uyguladıklarım var, işe yaradı. Hocam ben denedim ama bende de işe yaramadı diyenler var mı aranızda? Bu konuda yorumlarınızı yazın.